Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tower of Misery oynuyoruz. Misery oynuyoruz yani. Ve sıfır saniye kaldı arkadaşlar. Yeni tur başlayacak. Oyun biraz kasıyor, kusura bakmayın. Hmm. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın da ne olur. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle oyunlar yani. Ben biraz bu oyunda noob'um. Baksanıza ilkten düştüm yani. Çıkamıyorum ki, şuna alışmışım ya. Böyle oynamaya alışmışım, böyle oynamaya alışık değilim ben. Neyse, bir gün bitirmeye çalışacağız. Bitiremezsek part ikide bitiririz. Cuma günü bitiririz. Abi nasıl bir şey? üç, iki, bir. Abim değil benim ama ya. Haksızlık var. Anam kulaklık çıktı. Heh. Ben değmedim ki. Yalnız arkadaşlar üç oyun oynayacağız. üç tane farklı oyun oynayacağız. üç tane farklı oyunlar oynayacağız bunun gibi. Çek. Evet. Buraya geçtik. Güzel. Hayır. <laughs> Hayır ya. Böyle olmadı. Gittikçe alışıyoruz yani. Ya. Hepsini de bir tur atacağız arkadaşlar. No, blind try. Hmm. Ay. üç dakika bir de oyunda bekleyeceğiz ya. Çıkamıyoruz da. Bitirmeye çalışacağız yani. Bitiremediklerimizi diye de bitireceğim arkadaşlar. E bir abone olup like yapmayı unutmayın. O kadar farklı oyunlar oynuyoruz ediyoruz. Hadi. Şimdi bak, burada dikkatli olmak lazım. Evet. Oo, bu ne? Ay. <laughs> Ay. Oy. Oo, yanlış yere geldim ben.
Ya burada buraya atlıyoruz yani. Güzel. Her bayım bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizin için bu. Hayır. Abi pembeye kadar geldim. Ne demek bu? Yok. Yok arkadaşlar. O zaman diğer oyunumuza geçelim mi? Diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Hadi bakayım. Abone ol, abone. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuza geldik. Yani ben bu oyunu oynamıştım. Güzel bir oyun. Ama bundan unuttuk. Böyle bir oyun. Arkadaşlar bunu bitiremiyorum. yirmi yedi saniye var. Hayır. Neyse on iki saniye var ya. Hadi ama ya. Hala sırada bunlar var. Bakın yüz kere kazandım bu bay. Ben bir keresinde burada iki bin tane falan kazandım. Diğer hesabımda. Başladı hadi. Ya bu giriyor. Ya abim ya. Kokma bir şey. Koku geldi. Kurabiye kız. Neyse onları ona boş verin. Bu oyun kolay mı ya? Kolay değil bence. Bence bunu bitiririz. Oha, nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğim? Aa. Bak böyle görünmez blok var. Hayır. Orada zıplayacağız. Orada zıplay zıplayacağız arkadaşlar. Yani hep böyleymiş. Hayır, arada delikler var. Deliklere dikkat edeceğiz yani. Tamam ya. Ama en aşağı düşmek kötü oldu. <coughs> Noobuz yani bu parkurlarda. Ya abim zıplamıyor ya.
Sana da alalım, belki zengin olursun ileride falan diye. O da ay oğlum aman Allah ben çok korkuyorum öyle Şeylerden derdi. Hep bu tarz yani. Çok korkardı, istemezdi, anlamazdı. Kızınız bu parayı, ya kızınız bu parayı
Hadi gidelim.
Kaybeden annem bizden kaçmazdı diyor. Sizin bu parayı onlardan aslında ima etmiş.
Aa! Ya abim.
Sakladı ve çaldı. Ya parayı kaybedince çaldı oluyor. Onlar beş ay boyunca beni aramadılar. Her aradıklarında paramızı ver, nereye gidersen git. Paramızı ver, nereye gidersen git. Gerisi oğlum da aynı şekilde.
Bak bakın bir yere yatırım yapıp Bir hata yapıyorsunuz.
Bir anda değil.
Mesela diyorsunuz ki döviz aldım.
Arkadaşlar petrol tankerine, pardon petrol çıkarma alanını seçelim.
Daha sonra kapat.
Kapa kapat.
Niye?
Şu anda sudan petrol çıkartılan bir yer arkadaşlar burası. Sonra bir de arabamıza benzin olarak giriyor.
Ne söylüyorum?
Köpek balığı geliyor, kırdı arkadaşlar. Büyük ihtimal bu petrol rafineriyerini yıkmaya gelecek. Ana. Lan ben neden sudayım?
Huu.
Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz?
Aha bitti lan.
Bunu yapıyorum.
<laughs>
Kendi borçlarım vardı, onları ödedim.
Bitti.
Kardeş kusura bakma dedik ya.
Aa, bir de dans edebiliyoruz. Hello world mu? Aa, ne buldum? Bakın şurada şöyle durayım.
Oturmuş derken arkadaşlar
En aşağıdan ikinci arkadaşlar.
silah kullanmayı unutmuş. Şu anda
Erkek kardeşim vardı, o da çalışırdı. Para bir şekilde yerine gelirdi yani.
Bekliyor masaya bak.
Bak gideceğimiz daha çok yerler var, hadi.
Bu kadar basit
Kanka arkanı yıkıyor, yıkıyor. Dağları taşları yıkıyor.
Buraya vurdum. Aa, X O X oynayabiliyoruz. X kazandı arkadaşlar.
Kanka şu an bir kısmı kopardım. Diğer tarafı parça pinçik etti.
O buraya koydum, aldık yaptı o. X kazandı yere ben. X O yine oraya koydu. O buraya koydu. X yine kazandı. <laughs> Bak burada da aa, yüzme bile var lan, yüzebiliyoruz da. Anam bağırıyor. Çık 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 çık. Çık çık. Çık. Aa, bura ne? James. Anam. kırk saniyede bunu başarmak lazım ya. Oha, nasıl bir parkur lan bu? Tam bu da bitti. Bu ne? Ne oluyor buna bastım mı? Daha bir şey olmuyormuş ya. Şöyle bir geri gidelim. Bu da oyun server I S mi? Bu game yani oyun yapımcısıymış bu da. Hadi ben ne geldim kızlar. <laughs> Neyse diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir oyun bulamadım. O yüzden iki farklı oyun oynadık. Kusura bakmayın yani. Bir abone olana kadar oynadık yani. Ve bir kişi oynuyor. Vay anasını. Aslında oyuna girebilirim de yok ya da. Neyse görüşürüz. Bay bay.